Sayın seyirciler, Fenerbahçe bu akşam kendi sahasında güçlü rakibi Nice ile kozlarını paylaşacak. Taraftarlar bu kritik mücadele öncesinde nefeslerini tutmuş durumda. Sarı lacivertli cephede maç öncesinde tek bir önemli eksik göze çarpıyor. Bir süredir takımla çalışmalara katılamayan JhonDuran, karşılaşmanın kadrosunda yer alamayacak. Ancak sevindirici bir gelişme de var. Dinamo Zagreb müsabakasında cezası nedeniyle forma giyemeyen yıldız oyuncu Talisca bugün kadroda olacak. İki takımın da sahaya çıkması beklenen muhtemel 11'leri şu şekilde. Fenerbahçe'de muhtemel 11, kalede Ederson. Savunmada Semedo, Skriniar, Oosterwolde ve Brown. Orta alanda dinamik ikili Fred ve İsmail, önlerinde ise Asensio. Hücum hattında Szymanski, Kerem ve gol yollarındaki etkili isim En-Nesyri. Nice'te ise muhtemel 11, kalede Diouf. Savunmada Bah, Bombito, Mendy ve Klaus. Orta sahada Sanson, Van Hutte ve Bart. İleride ise Diop, Cho ve gol umudu Mofi görev alacak. Maçın detayları: bu büyük mücadelenin hakemi Srdjan Jovanovic. Karşılaşma Chobani Stadında oynanacak ve başlama saati 19.45. Bu heyecanı ekran başından takip etmek isteyen futbol severler ise maçı TRT1 ekranlarından izleyebilecekler. Şimdi gözler sahada. Temsilcimize başarılar diliyoruz. Unutulmaz bir futbol akşamı bizi bekliyor. Unutmayın. Bu ve bunun gibi en sıcak, en güncel spor haberlerini kaçırmamak için hemen şimdi videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.